Ha, şimdi nereye geldik?
Şimdi nereye geldik? Şimdi evet, teste bakalım. Viyana'dayız şimdi. Evet, sabah 6:16'da binip Prag'dan 10:20 gibi, 21 gibi, evet 27'ymiş. Geldik. Bu tren RegioJet. Mav'la biraz farkları var tabi. Ondan sonra evet.
Evet, güzel. Trende ucuz yiyecekler var.
Yani ucuz yiyecekler var. 2 euroya falan. Budapeşte'ye gidiyor bu şey, tren. Ondan sonra evet, yolculuk başlasın. Evet, şimdi Belverede Sarayı'na geldik. <clears throat> İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra özgürlüğüne kavuştuğu yer diyebiliriz. Yani anlaşmanın imzalandığı yer böyle kocaman bir yer. Çok fazla turist var. Malum. Evet. <clears throat> Bu sarayda 19.000'den fazla eser sergileniyor. İki taneden oluşuyor, aşağı ve yukarı şeklinde. Ulusal bir galeri. 2012'lerde falan 1 milyon ziyaretçi gelmiş yılda. Evet, Sovyetler Anıtı'na geldik. Stalin tarafından 1945'te yaptırılıyor bu anıt. 2012'de kırmızıya boyanmış arka taraf vandalizmi simgelemesi için. 2014'te de arkaya Ukrayna bayrağı çizilmiş. Şurada da Navalny'yi görüyoruz. Şurada Navalny var. Ondan sonra Putin daha önce buraya gelip çiçek de bırakmış. Burada 17.000 Kızıl Ordu askerinin işte vefat etmesi diyelim, ölmesi üzerine böyle bir anıt dikilmiş ve bu anıt hala ondan sonra burada simgeleniyor. Evet, Viyana nasıl gidiyor? Yürüme Viyana, bayağıdır yürüyoruz yine.
Müthiş.
Müthiş.
Başta itiraz ettim yürümeye. Yalan yok.
Evet.
Yorulduk çünkü ama böyle illaki turistik bir yer olmasına gerek yok.
Evet. <laughs> Her yer güzel.
Şehrin böyle gerçekten <laughs> şehir düzeni falan çok güzel, mimarisi
Baksana ya. Şöyle tutalım.
bozulmamış.
Evet. Yani, simetrik gibi ya böyle.
Korunmuş böyle.
İşte dünyanın, evet, dünyanın ne demişler?
Renkler birbiriyle uyumlu.
En yaşanılabilir şehri. Yani evet, her yer böyle sakin, şeyden yürüdük. Toplu ulaşım her yerde var, değil mi?
Kesinlikle. Biz çok kullanmıyoruz ama var.
<laughs>
Biz tercih etmiyoruz. <laughs> Tam olarak.
Tercih etmiyoruz, doğru.
Tamam.
Evet, şimdi şeye gidiyoruz. Birinci bölgeye az kaldı. Birinci bölgeye varacağız. Bakalım neler olacak ama tam şeyiz yani. Türkiye'de herkesin gittiği tatilin artık sonlarına yaklaşıyoruz.
Güzel şeyler göreceğiz ve
Evet. Prag, Viyana, Budapeşte. Bizim Fashion Street'e geldik. <laughs> Şimdi şey göreceğiz, katedrali göreceğiz. Apple'ı var şurada. Evet, nedir ilk izlenimler?
İlk izlenimlerimiz şu anda güzel şehir. Tabii sakindi şimdiye kadar. Şimdi ana bölgeye geldiğimiz için kalabalık oldu.
Evet.
Bayağı bir herhalde turist yoğunluğu bu.
Evet, turist herkes çantalı. <laughs> Valizlerle.
Valizlerle geziyorlar. Biz de öyle sırt çantamızla.
Siz çantamızla geziyoruz. Evet, tekrardan geldik. En güzel tarafı böyle ücretsiz olması. 10 numara akustik bir böyle bir manzara. Her ayrıntısı muazzam. Doğru.
Ne diliyoruz?
Ne diyorsun? Evet. 2025. <laughs> Evet.
2024'ten daha güzel bir yıl diliyoruz.
Evet. Evet. Viyana'ya gelince böyle atlar. Evet. İspanyol atları bunlar böyle. İspanyol atçılığı burada meşhur.
Evet hocam, neredeyiz?
Şu an Çerkes Dayı heykelinin önündeyiz. Biliyorsunuz burası 1. Viyana'da kalan bölge. 1. Viyana kuşatmasında dayımız bir delik buluyor. Şehre apar topar giriyor. Çerkes savaşçı olarak kesmeye başlıyor. Derken diyorlar ki Avusturya ya bu dayı kim? Ondan sonra tabii dayıyı da haliyle tabii öldürüyorlar. Sonra Kral Ferdinand diyor ki bu kahramanlık karşısında onun bir heykelini dikiyor. Tabii bu heykel ikinci dikiliyor. İki heykel yıkılıyor. Şurada Gebur Sokağı ismi verilmiş. Evet, dayımızı rahmetle anıyoruz. Evet Tulumbacı.
Evet <laughs> Tulumbacı. Prizren'de bir çeşme vardı. İki tane daha doğrusu. Birinden içersen Prizren'e bir daha gidiyorsun. Diğerinden içersen oradan biriyle evleniyorsun. Şimdi bu da acaba böyle bir şey var mıdır diye denedik ama hiç su akmıyor.
İyi bak. Kurumuş.
Kurumuş. <laughs>
<laughs> Kurutmuşlar. Evet. Evet, içeride Sisi Museum var. Evet. Şöyle birinci Viyana. Manzara süper. Turistik süper. Evet, atlardan yer kalırsa geçeceğiz. Geçelim. Evet.
Atlar kimin için koşuyor?
Atlar kimin için koşuyor? Aman aman otobüs geliyor, aman aman. Evet. Gel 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 gel. Evet, meydanımız 10 numara. Evet. Evet. Bir kiliseye şeye geldik, katedrale geldik yine. Evet, İspanyol Binicilik Okulu'nun olduğu yere geldik. Meşhur. Sisi Museum. Evet. Evet, evet. Evet, saraya geldik. Şöyle Christmas marketleri yine tıklım tıklım. Şöyle tıklım tıklım marketler. Yine sucuklar. Ondan sonra her yerde et ürünleri. Schnitzel. Burada tatlılar var. Şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi 10 numara bahçeyi donatmış hepsi. Evet, Türkiye'de nerede en çok turistin ve yerlinin olduğu Prag Budapeşte gezisi içerisinde yer Viyana. Evet.
Evet.
Spar'a geldik. Abuk subuk alışverişler yapıldı.
Geldik, yapıldı.
Yapıldı. 20 euro harcandı.
Harcandı. Saçma sapan ne buluyorsam aldım.
Evet. Evet. Ondan sonra ama fiyatlar ha, evet.
Sonra tadım testi yapılacak onlardan.
Fiyatlar tabii bir tık Budapeşte'den bir tık daha pahalı olduğunu söyleyebilirim.
Ama böyle yine sonuçta çok merkezi bir yerde, 1. Viyana'da ucuzu bulmak zaten dert yani. Biz de bulduk, Spar'dayız. Şu an Avusturya Parlamento binasının önüne geldik. Yapı tabii ki oldukça sanatsal. Şöyle. Tabii bizim Budapeşte'deki parlamento binamız gibi olamaz diyorum. Buradan da binamız gerçekten çok güzel yani. O konuda bir şey olmaz ama burası da gerçekten ilk 10'dadır. Şöyle tramvayın hemen oradan. Evet, şu an Viyana Üniversitesi'ne geldik. Şimdi bakın, şehrin hemen merkezinde. Bazen Budapeşte'de arkadaşlar soruyor, öğrenci arkadaşlarımız. Ya Fatih abi, ondan sonra kampüs hayatı nasıl? İşte kampüs şehir Orta Avrupa'da gördüğünüz gibi. Üniversitenin mimarisi çok hoş. Tabii girmek ondan sonra Almanca bölümler çok fazlasıyla var. IELTS puanından iyi ister, 7.0 ister. Genellikle 6.5'da isteyenler bölümler var tabii ama oldukça prestijli bir üniversite.
Evet Fatih Hocam.
Eğitim danışmanı.
Şu anda Viyana Üniversitesi'nin önündeyiz.
Evet, eğitim danışmanıyız aynı zamanda.
Bu üniversite hakkında bize ne söylemek istersiniz?
Vallahi üniversite prestijli. Yani dünyada <clears throat> iyi bir yere sahip. Bir kere üniversitenin IELTS'i bile 7 yani giriş koşullarında. Almanca çok fazla bölüm var. İngilizce'de çok fazla bölüm var. Başvurular erken kapanır. Mart, Nisan gibi kapanır en geç. Bankada blok hesapta para göstermenize gerek yok. Kampüs nerede diye sorarsanız kampüs burada. Böyle. Ondan sonra. Vallahi biz üniversite okuyamıyoruz ama inşallah bir gün konferans vermek nasip olur diyoruz. Ondan sonra Erasmus'a gelecek öğrenciler tercih edebilirler. Ama bir öğrenci bence Budapeşte'de öğrenci olmalı diyorum. Çünkü burası çok modern bir şehir. Evet. Bizim Budapeşte tam bir öğrenci şehri. Ve burası mesela daha pahalı tabii ki yani. O yüzden Budapeşte'de görüşürüz.
Peki hocam, ikinci bir soru.
Evet.
Şimdiye kadarki gezip gördüğünüz dünya şehirleri arasında Viyana bir numara mı?
Evet.
Yani şöyle, hangi açıdan bakmak lazım? Duygusal açıdan mı? Şehir dizayn açısından mı falan? Tabii yani bence Orta Avrupa'da yani çok iyi ya. Yani bir kere çok simetrik, çok düzenli, dünyanın zaten en yaşanabilir şehri seçiliyor falan. Yani bayağı iyi. Ama dediğim gibi neye bakmak lazım yani? Öğrenci mi olmak, öğrenci olarak mı yaşamak, işçi olarak mı, şey olarak mı? Hangi kategoride? Mesela ben İspanya, gönlümdeki tabii ki bir numara ülke İspanya. Hani eğer karakterse vesaire falan. Çünkü orada Erasmus yaptım. Evet. <clears throat> Freud Parkı'ndayız. Burada da bir yine kilise var. Mimari, yeşillik, doğa, sadelik, bej rengi, taş binalar, mimari, gotik. Gördüğünüz gibi her yerde. Valla buraları görünce böyle mimar olmak istedim yani. <laughs> Böyle mimar tarihçisi daha doğrusu. Yine turistik noktalar, Demel yazan yer. Bizim Budapeşte'de böyle bu şekilde dinlenme konusunda çok fazla yok ama. Evet, Viyana böyle gece ayrı da bir güzel. Şöyle ışıklandırmalar. Ama bence bilmiyorum, birinci ışıklandırma konusunda Budapeşte'dir. <laughs> Böyle bir vintage fotoğraf çekimi var. Eski usul ve şunu söyleyelim şimdi, biliyorsunuz. Türkiye'nin diasporasının en yoğun olduğu yerler baktığımız zaman tabii Almanya birinci sıra, İngiltere, Fransa, İngiltere, ondan sonra Hollanda, ondan sonra Avusturya geliyor diyebiliriz. 350 bin kişinin olduğu burada yaklaşık Avusturya'da söyleniyor. Ve 110 bini de Viyana'da. Total 8,5 milyonluk ülkede tabii yani baktığımız zaman çok fazlasıyla duyuyoruz. 10. Viyana özellikle küçük Türkiye. Böyle geldiğiniz zaman bir hasret çekmezsiniz yani.
Evet, şimdi FK Adige takımının futbol menajeriyle beraberiz.
Adım Yusuf.
Evet.
Yani elhamdülillah çok iyi gidiyor.
Çalışmalar nasıl gidiyor abi?
Güzel.
Yeni sezon öyle mi?
Sezonu bitirdik. Antalya kampımız var. Antalya'ya kampa gidiyoruz.
Ne zaman?
12 Ocak'ta inşallah.
12 Ocak'ta.
İnşallah evet.
Ben de Şubat'ta Antalya'dayım.
Hallo. Dankeschön. Dankeschön. Vielen Dank.
Evet, Yusuf abimiz sağ olsun aynı zamanda bizi çok ünlü bir yerde Viyana'da da ağırlıyor. Elinden gelen her şeyi yapıyor. Tam bir Adige.
Bu Apfelstrudel.
Hı.
Bildiğin elmalı torta.
Elmalı tartı.
Bu da vanilya soslu. Özel bu sizin için.
Allah razı olsun. Bu ne abi ya vallahi. Evet, şu an Viyana 10. bölgedeyiz. Getto'ya geldik değil mi abi?
Getto'dayız bakın şimdi. Şuradan say. Rüya Home.
<laughs>
Rüya Moda.
Evet.
Uzi. Damak.
Damak.
Emrah.
<laughs> Elle ona,
Tamam mı? Bellona.
Ya bu ne, İstanbul'a geldik ya.
evet. İstanbul. Ne yazıyor?
Cios kebaplar. Bu da Irmak Kuyumcu.
Irmak. Irmak Kuyumcu.
Tamam mı?
Evet bak arka köfteci.
Köfteci var şurada. Hiçbir
Köfteci geliyor.
Kebap, köfteci, alıcıcı, aynen aynen.
yere de Almanca hiçbir şey yazmışlar, şaşırmış.
Viyana Pastanesi. <laughs> Şöyle yakınlaştırıyoruz. Gördüğünüz gibi Viyana köftecimiz var. Her şey Türkçe.
Çay içer miyiz?
Almanca yok abi, yok abi sen. Gidelim biz abi. Kafe, restoran. Ha, bu pastanemiz dolu.
Bu Viyana pastanesi çok meşhur.
Viyana Pastanesi.
Bura böylece hep Türklerin yani. Şu karşıda pazar var mesela.
Evet.
Bu pazar yani.
Kasap var.
Bu Viyana, 10.
Pazar, evet.
Viyana'nın pazarı.
Pazarı.
Burada da mesela.
Kasap var.
Aynen. Bura biraz Araplar aldı. Bak Arapçayı da görürsün yavaş yavaş.
Araplar aldı. Ha, Arapça, evet, Arapça da görüyoruz. Evet, bu yerden sonra zaten Türkçe tabela kalmadı.
Arapça. Aynen öyle.
Vay be.
Şimdi şuradan bir de şöyle dönelim.
Evet.
Ha, Mevlana'yı göstereyim.
Şurada Mevlana yine şurada, evet.
Mevlana.
Gösterelim.
Benim ilk mağaza bu caddenin başındaydı.
Ha, ne üzerineydi? Ne üzerineydi abi?
Yatak üzerine yapmıştım.
Yatak üzerineydi, evet.
Viyana'nın ilk yatak mağazasını biz açmıştık.
Nurcan Butik.
Aynen. Nurcan ablamız.
<laughs>
Siyah inci solumuzda.
Solumuzda siyah inci. Şurada, evet.
Asal bu Arapların.
Asal.
Onun yanındaki Ossi bizim Yozgatlı Türkler.
Asal. O <laughs> Yazgayla Yozgatlı.
Aynen. Sağımızda Deha Halı.
Deha halı.
Hemen sağımız.
Şurada. Evet, şurada.
Evet.
Deha.
Yani şimdi diğer yerden gidiyoruz.
Zentrum. <laughs> Abi.
Semih Cenk ya. Geliyor 18'inde burada.
Mustafa Özkan ne yazıyor?
Semih Cenk konseri.
Genau.
Ne o? Hakan Işık.
Bugün de gördük. Kimler vardı Zeynep? Bugün de
Fatma Turgut vardı. Manga vardı.
manga vardı aynen. Kasım'da gelmiş buraya onlar.
Evet geldi manga. Manga konseri çok güzeldi.
Biz de okula gitmiştik. Yıldız Teknik'te. Değil mi?
Ben iki tur gittim Yıldız'a Manga konserine.
Evet.
Neyse 4 milyon vardır.
Evet. Bak burası da böyle.
Hamdi Yalçın.
Görüyor musun? Bunların hepsi Türk mağazaları. Hepsi.
<laughs> Hepsi.
Yani şurada gördüğüm bir tane, bak bir tane yani yabancı isimlere aldanma.
<laughs> Yavru vatan. <laughs> Ya aldanma.
Biz bak
Tasarım Ekim Tex var bak.
Közde döner.
közde döner. Bak.
Evet, aldanma.
Aldanma buna.
<laughs>
Aldanma Ahmet'im.
Tasarımların kötülüğünden belli değil mi?
Tasarımlar estetik akıyor abi, estetik.
Evet. Bak bunların hepsi şu karşıdaki tankstelle şey var ya, benzinlik.
Evet, benzinlik.
O bile Türk yani.
O bile.
Sahibi Türk yani.
<laughs> Sahibi.
Anladın mı? Bak buralar hep Türk.
Evet.
Buralar.
Evet.
Bu Cash Point uluslararası bir vet yani vet şirketi.
Zeynep abi.
Bunun yöneticisi de Türk.
Satın mı alın daha burayı komple?
Burayı biz aldık.
<laughs>
Bak çok enteresan bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Şu bina, bak şu bina sahibi yok.
Şu bina, evet. Köşedeki, evet. Nasıl?
Hippilerin ve şeylerin, evsizlerin.
Allah Allah. Gece kondu.
Kesinlikle gecekondu değil. Gece girer,
Girer.
orada yatar, sabah kalkar. Bak, sıraya.
Sırayı bir dakika meşhur, bir dakika hemen yakınlaştırıyoruz. Meşhur Ferhat Döner'e geldik 10. bölgede.
Sıra.
Sıra. Evet. Türkiye'dekiyle aynısı, birebir aynısı diyorlar abi, doğru mu?
Abi bak dünyanın en iyi döneri diyorum size.
Yani o kadar.
Bak Türkiye'yi falan unutun.
O kadar.
Bak gerçek.
Berlin'i de geçti.
Abi Berlin falan hikaye.
Oo.
Bak dünyanın en iyi döneri diyorum ya.
Evet, evet. Bu saatte bu sıra. Gerçekten.
İstersen ben şurada oturayım.
Tamam. Evet, şu an neredeyiz?
Şu an Viyana Merkez Tren İstasyonu'ndayız.
Evet. Evet. Nasıl? Prag, Budapeşte, Viyana merkez istasyonlarımız nasıl?
En gelişmiş herhalde burası.
Burası evet. Evet bayağı.
Burası.
Evet, bayağı böyle mobilize.
Sabah Prag çok soğuktu.
Çok soğuktu. Burası evet ve şey
Burası sıcak, güzel. Orada hiç ısıtmamışlar <laughs> Prag'da.
<laughs> Prag'da.
Hele bazı yerler yani dışarıdan daha soğuk.
Evet, evet. Feci. Bela.
<laughs>
Ben evet, şu an Keleti'ye, Budapeşte'ye gidiyoruz.
Evet, trenimiz 18 dakika gecikmeli kalktı.
Gecikmeli rotar yaptık.
Ama çok şükür güzel bir masalı bir koltuk bulduk.
Çok şükür. Evet. Bakalım gece yarısı varacağız. Bakalım soğuk durumu ne olacak? Yolculuk.
Çok soğuktu. 18 dakika orada beklerken gerçekten hipotermikteydi.
Evet. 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 O çözümünü bulduk. 7 kat giyinme.
Sen buldun çözümünü. Ben üşüdüm.
7 kat giyinme çözüm belli.
Doğru.
Evet. Evet, her şeyin başladığı yere geri geldik.
Nyugoti'deyiz.
Prag'la Viyana'ya takılırsın ama cenazene?
Cenazene Budapeşte gelir hocam.
O kadar. Evet, Nigoti bitti. Bu kadar. Star Kebap. Ya. Ya evet, gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Kış turizmi Prag, Viyana, Budapeşte turu tamamlanmıştır. Yarın bunlarla ilgili deneyimlerimizi aktaracağız. Yarın yılbaşı Budapeşte canlı yayınıyla <laughs> beraberiz.